Ay, ay. Selam millet, ben Kara. Burası da MotoKara. Bugünkü mevzumuz içerlemek, darlanmak. Ben darlandım abi. İçerlendim. Bugün öyle tek başıma yekten gezerken birazcık içimi dökeceğim. Belki atmam bile bu videoyu da. İçerlediğim şeylerin şu anda aklımda bulunan kısmı şu. Şu üniversite içerisindeyim. Üniversite içindeki mevzulardan bazı şeyler. Ama genel olarak aynı meselenin dışarıya, sivile yansıyışı da olacak zaten. Birileri izlerse şayet bu videoyu, kendi hayatlarından, kendi tecrübelerinden de pay biçecektir zaten şu an anlatacağım şeye. Yardımcı olmalık bir şey var mı? Dur bakayım. Yardımcı olacağım bir şey var mıdır? Rahatsız ettiysem de özür dilerim. Şayet. Bilmiyorum şimdi nasıl yaklaşmam gerektiği konusunda da. Neyse. Derdim şu abi. Hayatımızın bazı konulardaki yönlenişi aslında hiç önemli olmayan, hiç kendi konusunda bilgisi olmayan, işini doğru yapmayan adam, ne yapıyorsun? İşini doğru yapmayan, yapamayan, işini bilmeyen adamlarla ilgili olabiliyor. Nedir bu bahsettiğim şey? Örneklerle açıklayayım. Yani en yakın örnek ya, şu an aha şurası rektörlük bizim. Bak şurası gözüküyor mu? Şurada bizim bir rektörlüğümüz var. Benim bilgi işlemle ilgili bir sıkıntım oldu. Üniversite e-posta adresimde bir sıkıntı çıktı. Öğrenci işlerine gittim her zamanki gibi. Ona biz bakmıyoruz. Ona bilgi işlem bakıyor dedi oradaki kadın. Şimdi bok dağıtmayayım. Belki de harbiden de bilgi işlemin işiymiş de. Onlar her şeye aynı şeyi söylüyorlar ama. O şunun işi diyorlar. Onların işini daha kimse çözemedi herhalde. Ben daha hiç öğrenci işleri ne işe yarar daha öğrenemedim. Sadece böyle bir problemim var diyorum. Ona biz bakmıyoruz, şuraya yönlendiriyor. Ona biz bakmıyoruz deyip buraya yönlendiriyor. Öğrenci işlerinin olayı bir yerlere yönlendirmek diye anladım ben. Neyse ya, öğrenci işlerini haraslamayı bitirip olayı anlatayım. Gittim bir gün bilgi işleme, bir baktım abi kimse yok. Kapılar da açık, bilgisayarlar çalışıyor. Ulan bir girdim kimse yok ama harbiden kimse yok yani. Girip CS oynasam kimsenin ruhu duymaz. Bir tanecik güvenlik var sadece binanın başında koymuşlar. Mesai saati içerisinde adamlar nerede bilen yok eden yok. Soruyorum, diyorum ki bu adamlar nerede diyorum. Hani bilgi işlemde işim var diyorum. Kim yardımcı olabilir? Kimse yok mu diyor. Yok diyorum. Nerede olabilirler diyorum, hani ben gideyim onlara. Bilmiyoruz diyorlar. Nasıl ya? Oğlum senin işin bu değil mi? Senin mesleğin, görevin değil mi? Mesai saatleri içerisinde hani hepiniz mi tuvalete gittiniz be oğlum? Hepiniz mi? Ne bileyim sigara içmeye çıktınız ya? Aynı anda mı hepiniz?
Neyse. Böyle bekledim bir daha. Yarım saat kadar bekledim. Baktım gelen giden yok. Şöyle bilgisayarlara dokundum hatta dedim. Güvenlik kamerasından biri görür de bu gerizekalı ne yapıyor deyip yanıma gelir falan filan dedim. Yo, kimse sallamadı da. Ben de çektim gittim. Bir gün yine gittim işte dün mü ondan önceki gün mü ne gittim bilgi işleme yapmayacağım ya. Şuna basacaktım, şuna yapmayacağım. Tadım yok zaten, milleti de belki tadını kaçırıyorumdur bu hareketle. Neyse birini buldum. Dedim benim böyle böyle bir sıkıntım var dedim. Mail adresime giriş yapamıyorum şifresini de bildiğim halde. Şifresini de biliyorum dedim ama giriş yapamıyorum diyorum. Verdiği hata da şu. İşte Google bu kişinin siz olduğunuzu doğrulayamıyor tarzı bir şey söylüyor. Kurtarmaya basıyorum. Ya buralara geçeyim işte. Kurtarmaya basıyorum. E-postaya kod mod geliyor. Giriyorum, hata veriyor. Telefonuma SMS geliyor. Giriyorum, olmuyor falan filan. Düşük bel severiz. Neyse adama dedim böyle böyle bir derdim var. Adam baktı baktı. Aa yaptı böyle. Şaşırıyor. Aa çok ilginç yapıyor. Bu ne ya falan yapıyor böyle. Kanki <laughs> nasıl ya? Harbi nasıl ya? Ha tamam, ilk defa karşılaştığın bir sorundur diyelim. Hadi olmamıştır böyle bir şey de. İlk defa diyelim o mevzuyla karşılaştın. Ya bunun bir hani çözümünü bulman lazım. Yok diyor. Aa ilk defa gördüm ben bunu. Nasıl olacak ki falan yapıyor böyle. En son şöyle bir çözüm buldurtturabildim. Çözüm değil aslında bu da. Dedi ki mail adresini sileyim dedi komple. <coughs> Sıfırlayalım dedi senin mail adresini. Ya dedim içeride dedim benim bir dosyam mosyam var dedim. Projem var dedim. PDF'ler falan falan var dedim o hesapta dedim. Yapacak bir şey yok diyor. Nasıl ya? Adamın taktiği resmen bir kapatıp açalım diyor bana. Neyse çaresizlik tamam dedim. Öyle çözdüm. Ya adam bilgi işlemde <coughs> vallahi konu hakkında en ufak fikri yok ha. Yemin ederim. Hadi bu bir örnek. Bilgi işlemdeki adamın ismini vermedim diye sorun olmayabilir de. Rektöre bir şey söylersen sıkıntı yaşarım da. Rektörümüzün Süleyman Kızıltoprak'tı galiba. Ellerinden öperim. Kendisine başarılar dilerim. Sağ olsun faydasına dokunduğu noktalar oldu da. Dokunmadığı noktalar da oldu. Neyse.
Akademisyenlerden bahsedeyim. İsim vermeyerek konuşacağım. Dersin ismini versem sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum. Ya buranın ilerisinde bir bok yok. Ben gittim buraya. Normalde teker meker yapardım belki burada da ne gerek var şu anda ya. Tadım yok ki. Hiç tadım yok. Akademisyenler derste şov yapıyorlar ha. Hepsi 50-55 yaşlarında. Kendi zamanlarında. Bir de diyor ki biz çok çalışıyorduk bizim zamanlar. Şöyleydi de böyleydi. Lan kanka ne zamanındaki... Lan oğlum okuma yazmayı biliyordunuz. Üniversite mezunu oldunuz diye sırf bir <clears throat> akademisyen oldunuz. Rekabet yok. Rekabet. Kaç adam üniversite bitirmişti o zamanlar? Ama hakkını yemeyeyim. O zamanki üniversite sistemi de bu bir değil anasını satayım. Bir dersten 3 kere kalınca okuldan kaydın siliniyormuş. Bu gerçekmiş. Neyse ya rektörlerin, rektör diyorum, akademisyenlerin o konusuna bok atmayalım da şunu atabilirim. Niye yaşadım çünkü. Eski konusunda ahkam kesmeyeyim. O deviri bilmiyordum. Ama zannetmiyorum şimdiki kadar zor olduğunu. Yani bir amfide bir derslikte 190-220 kişiyle falan filan ders işlediklerini zannetmiyorum. <clears throat> Ne diyecektim lan? He. İşte ben şöyle hocayım, böyle bilirim, böyle zor sorarım, böyle iyi anlatırım falan filan diyen adamların genelde sınavlarını geçen olmaz. Çünkü adam ne sorduğunu bilmiyor. Ha bak şunu da anlatacağım ya, itiraftır bu bir. Hatta şey lan bu. Ne deniyor lan ona? İhbar ya, kendimi ihbar edeceğim şimdi bak. <clears throat> Adamın sınavına online dönemde aynı dersi veren başka bir hocayı soktuk. Adam o sınavdan 10 aldı. 10. <coughs> İkisi de aynı dersi veriyor ha. İkisi de aynı ülkede akademisyen. Para verdik. Sınava soktuk. 10 aldı. Biri mi bilmiyor yoksa öteki mi sallıyor hani, anladın mı? Yani ikisinden biri mevzuya hiç hakim değil. Ya da ikisi birden hakim değil. Orayı tam ben de bilmiyorum. Ha, kargosu da gelmiş hanımefendinin. Neyse. <coughs> Durum böyle işte ya. Adamlar kendi şeylerini bilmiyorlar. Derslerini bilmiyorlar. Zaten aynı soruları evirip çevirip, hoppa teşekkürler kral. Aynı dersleri evirip çevirip aynı soruları evirip çevirip soruyorlar. Sonra diyorlar ki siz geçemiyorsunuz. <coughs> Başarıymış gibi de şey yapıyorlar. Diyorlar ki ya diyorlar 3 senedir aynı soruların farklı versiyonlarını soruyorum yine geçemiyorlar falan filan yapıyor. Lan mal! Sen mevzuyu anlatamamışsın ki adama. Adam daha önceki ezberlediği sorunun rakamlarını değiştirerek geçmeye çalışıyor. Çünkü mevzuyu anlatamamışsın. Bilmiyor adamlar. Bilmiyoruz. Ben de öyle. Ve de diyorsun ki ya 5 sene önce sorduğum sorunun diyor şeylerini değiştirdim diyor. Rakamlarını değiştirdim diyor. Nasıl geçemiyorsunuz diyor. Bize şey yapıyor. Bize anlatıyor. Kanka burada yemin ederim suç bizde değil ha. Dersi anlatamadığın için suç sende burada. Herkes ezberle geçmeye çalışıyor. Mühendislikte de öyle bir şey yok. Ezberlesen de olmuyor.
Ya ben salak salak, çok salak salak geziyorum şu an. Sayın akademisyenlerimiz, bir tane İngilizcemiz vardı, hiç unutmuyorum. Adam İngilizce anlatacak biz. Kanka ne yapıyorsun amına koyayım? Biz de yapıyoruz. Bok atmaya gerek yok. Aynı hareketi ben de yapıyorum bazen. Adam İngilizceci, <clears throat> İngilizce anlatacak bize. Makine mühendisi birinci sınıfta yabancı dili var ya, İngilizce işte. Adamın aksanı o kadar kötü ki adam Doğu kökenli bir, yani Türkiye vatandaşı diyeyim. Türk vatandaşı değil, Türkiye vatandaşı. Lavuk'ta öyle bir aksan var ki Türkçe de bilmiyor, İngilizce de bilmiyor. İkisini karmış böyle. Bir tane ana dili var onun. Onu çok iyi biliyordur eminim de. <coughs> Ana dili Türkçe olan bir memlekette Türkçe eğitim verilen bir bölümde yabancı dili bile veremiyor yani. Hani bari Türkçe iyi bil de hani o şekilde anlat. Yani çok İngilizceyi çok iyi bil de adamlar, bizler dinleyip falan filan anlayalım. Kulak aşinalığı olsun. Hiçbiri yok herifte. Böyle ya akademisyenlerimiz, ben burayı 3. kez geziyorum. Akademisyenlerimiz maalesef böyle. Bizim akademisyenlerimiz. Belki diğer üniversitelerde durum farklıdır. Belki başka üniversitelerde, ki ben 2 üniversite gördüm. Farklı üniversitelerde işini iyi yapan adamlar belki vardır. Daha ben hiç görmedim öyle bir şey. Ama belki vardır hani. Umarım vardır diyeyim. Bu abimizi bir geçsem ben çok mutlu olacağız. <clears throat> Yine bölüm derslerini veren bir hocamız, ben makine mühendisliği okuyorum, altını çizerek söylüyorum, daha önce hiç söylemedim sanki. Bölüm derslerini veren bir hocamıza benim gerçek hayatta bir problemim oldu. Motosiklet seviyorum. Bu mevzu da motosiklet üstüne bir mevzu. Özelleştirmeler, modifikasyonlar yapıyorum. Bir manifold işlemim vardı. Manifoldla ilgili bir sıkıntım vardı. Benim şaseye oturan bir manifold <coughs> ya buldum da birazcık dar da ağzı. Onu genişletmek için işte uğraşıyorum o sıra. Manifold da ham maddesi alüminyum döküm. Bir tane hocadan yardım istedim. Dedim ki bu alüminyum malzemesi kaynağı çok müsait bir malzeme değil biliyorum. Ama dedim ben bunu kessem bir bölgesini sonradan kaynak yapsam dedim. Benim dedim akış diye bir dersimiz var. Akış hocasına soruyorum bunu bu arada. Benim dedim yani o benzinli havanın akışıyla, flow'la ilgili bir sıkıntım olur mu? Çünkü malzemeye dedim <clears throat> kavisinden fazla, haddinden fazla bir kavis vereceğiz. Aerodinamisi bozulacak mevzunun. Hani bunu dedim bir çözümü var mı diye işte kabaca anlattım. Akış hocası bu. Dersi, o dersin hocası. Adam bana söylediği şey şu. Bilmiyorum. Nasıl ya? Kanka nasıl bilmezsin ya? Şunun bir rolantisini biraz kısalım. Burada test sürüşü mü olur oğlum? Bunlar da var ya. Test sürüşü araçlarını yiyorlar.
Bunu bana söyleyen akış hocasıydı. Bunu öğrenmemiz için bize ders anlatan adamdı. Hani pratik hayatta bu meseleyi öğrenelim diye bize ders anlatıyor adam. Garip gelmişti. O sıra laboratuvara gittim bir de. <clears throat> Kaynakla ilgili yine mevzular. Alüminyum kaynağı falan filan. <clears throat> Hocanın bana söylediği şey, malzemenin bir parçasını kes getir. Kopart dedi, bir parçasını kes getir dedi. Analiz edelim. Eyvallah, yaptım da. Eski manifold. Aynı marka. Aynı ürün. Eski manifoldumu götürdüm. Dolandırdı, budaklandırdı. Benim anladığım o adamın bana onu söyledim. Başından savmak için söylüyormuş onu da meğer. Hani bilmediğim belli olmasın hesabı. İşte akademik çalışmalarım var. Şu an buna bakamayız falan filan yaptı. Eyvallah dedim. Bekledim, bekledim. Adamın yine söylediği şey. Sen bunu dedi bir sanayideki kaynakçıya götür dedi. Kanka. Böyle değildi ya. Sanki böyle olmaması lazımdı diye biliyorum ben. Hani bu şekilde işlememesi lazım. Sen bu olayın hani şeyisin ya. Mekteplisisin ya. <coughs> Hani sen mürekkep yalamışsın ya bu konuda. Bence böyle olmaması lazımdı. Benim o işimi kimse çözmedi. Üniversitedeki hocalarımızın, o kıymetli proflarımızın, kıymetli doçentlerimizin hiçbirisi çözmedi. Neresi çözdü biliyor musun? Sanayi. Yani ben şunu anladım. Teoride varsan yoksun. Pratikte varsan varsın. O işi anlatıyorsan bilmiyorsun kardeşim. Sadece anlatıyorsan. Anlatıp yapıyorsan biliyorsun. Yapıyorsan biliyorsun. Hocalarımıza da buradan selamlar olsun. Saygıdeğer kıymetli hocalarımıza. <clears throat> Yani bana şu da yanlış, şu da sıkıntılı bir psikoloji. Ya işte başarılı olamıyoruz ama başarılı olamamamızın sebebi her zaman bize ders anlatanlar falandır diyorsan o da sıkıntı. Ya da ders üstünden örnek veriyorum şu an sadece. Ya başka bir devlet dairesi olsun, bürokratik bir işin olsun. Hepsi birbirine paslıyor, işi bilen yok. Sen diyorsan ki ya kardeşim işte benim işim böyle bir sıkıntım var. İşte hep başkalarının suçu. O da yanlış. Sonuçta işini biraz da kendin çözmen lazım. Biraz da suçu kendimizde aramamız lazım. Sıkıntılı olan her durum başkaları tarafından bize yaşatılmıyor. Gibi gibi işler. <clears throat> Ben bu konudan çok darlandım şu anda ya. Ağzıma sinek mi girdi lan benim? Ben buraya niye geldim kanka ya? Benzinim de yok, salak salak geziyorum. Heh, bak buraya gördüm, aklıma işle ilgili bir şey geldi. Yakın civarla bir yerle anlaştım.
İş konusunda. Çalışacağım, para kazanacağım. Paketçilik, kuryelik. Bu bahsettiğim de bayağı oluyor bundan, bayağı oluyor. Adam bana dedi ki <clears throat> çiçek taşıyacaksın kanka. Ama dedi yemek de taşırsın kanka. Anlaştığım bütün şeylerle taşırsın dedi. Anlaştığım bütün esnafın bütün işine bakarsın. Tamam mı? Tamam dedim. Ne taşıdığım legal olduğu sürece çok da önemli değil dedim. Ama o zamana kadar hiç ben çiçek miçek taşımamışım. O zamana kadar hep yemek kuryeliği yapmışım. Neyse bir tane işletme, yeni açılmış bir işletme. <clears throat> Pilavcı burası. Adam gidip beni patrona şikayet ediyor. Ya diyor o eleman bir daha gelmesin diyor. Sebebi ne? Paketi dağıtmış diyor. Pilav dökülmüş diyor. Kanka bana verdiğin motor 125'lik komutur sınıfı bir motor. Tamam mı? Ben o motorla cross motor gibi teker yapmadım. Kaldırımdan zıplamadım. Ne bileyim drift yapmaya çalışmadım. Stop yapmadım. Dümdüz paketi götürdüm. Ve müşteri şikayetçi olunca bu durumdan <clears throat> işte paket dağıldı diye. Suçu kuryeye atıyorsan kanka sen yemek paketlemesini bilmiyorsun ve boku bana atıyorsun oluyor. Doğru düzgün paketle, dağılmasın. Senin paketini taşıdığım gibi bir sürü insanın paketini taşıyorum. Hiçbiri böyle bir şey söylemedi. Hani boku direkt kuryede aramaktan ziyade, başkasında diyeyim, kuryede demeyeyim de. Hemen suçu başkasında aramaktan ziyade. Bir düşünsene ulan bu paket niye dağıldı? Paketleme düzgün değildir, o yüzden dağılmıştır. Of mis gibi boya koktu ya. Ha şunlara ben hiç görmedim lan. Şuraya bakayım. DPU villaları. Bakalım bakalım. Adamın <clears throat> standart bir kurye çantasına 6 tane kocaman böyle böyle çiçekler, dallar, budaklar falan filan sığdırmamı istiyor. Yapıyorum bir şekilde de. Düğün salonuna onu götürüp bantlayıp üstündeki kağıdı ona bantlayıp tekrar ananı... Öyle işler yapmamı istiyor. Yani düğün salonunda çiçeği açacağım. Yerleştireceğim salcının önüne. Bana vermiş oldukları kağıdı doğru kağıdı doğru çiçeğe denk getireceğim. Üstündeki kağıtları birbirine bantlayacağım falan yapacağım falan yapacağım. Yani kuryeden beklememesi gereken şeyleri benden bekliyor ki ben yapıyorum da. Yolculukta paket çantasından bir tane şöyle 1,5 metrelik bir kağıt ana yolda giderken uçtu diye bana 50 tane laf söylüyor. Kral şimdi senin yaptığın iş iş değil ha. O çantayla o kadar şey taşınmaz. O çantayla o kağıt katlanmadan taşınmaz. Ben yine pratik çözümler uygulamaya çalıştıkça, ben yine kendimden verdikçe, abi burası çok güzel bir yer ya. Burada kimi? Oğlum Amerika'da mıyım lan? Bu ne lan?
Milletin evini çekiyorum. Rahatsız edici midir acaba ya? Çok güzelsiniz ya. Bak böyle hayat yaşanır ha. Vallahi yaşanır. Ananı. Oğlum çok güzel bir yer burası. Park da var, bank da var. Da burada pek insan yaşamıyor anladığım kadarıyla şu anlık. Afiyet olsun kral. Ya çok güzel bir hayatınız var ya. Gerçekten benim <clears throat> ne diyeyim ya, kıskanmak olmaz. Allah daha iyilerini versin. Allah hak eden herkese versin. Kaçma lan. Ya bu sadece, şimdi siyasete gireceğim de Silivri, sadece akademisyen, rektör, işte patron, ne bileyim bu tarz hani maalesef yetki ve söz sahibi olan kiralık mı? Maalesef yetki ve söz sahibi olan <coughs> insanların hak etmediği yerlerde, hak etmediği pozisyonlarda olmasından kaynaklanmıyor ki. Bunun biraz daha büyük halini anlatayım. Bizim adımıza, bizim hayatımıza kararlar alan idareciler olsun, yanıyor mu lan bir yer? Siyasetçiler, bürokratikler, şunlar bunlar, ensesi kalınlar işte. Benim format atmayı bilmeyen bilişim hocam da vardı. Benim lift'la elevator'ın aynı şey olduğunu, farklı ülkelerde ama aynı şey olduğunu bilmeyen İngilizce hocam da vardı. Ya hadi bak bu... Tövbe estağfurullah. Ulan benim İngilizce hocam daha önce hiç yurt dışına çıkmamış, daha önce hiç ana dili İngilizce olan bir insanla karşılaşmamış bir adamdı. Köpek. Köpekler. Rahatsız ediyor muyum? Özür dilerim kanka, kaldırdım ya. Biraz oturabilir miyim şuraya? Şuraya ben biraz şuraya oturabilir miyim? Ya umarım rahatsız olmazsınız. Agresyon göstermeyin ama ha. Heh. Aynen böyle. Anlaşalım. Kaçma kanka, boş ver. Ben sana bir şey yapmayacağım. Of. Sadece birazcık şurada oturacağım. Yazık günah lan, size de yazık günah. Vallahi daraldım ya. Kanka kaçma, gel gel. Gel. Gel gel. Otur otur, sıkıntı yok. <clears throat> Darlattılar beni. Adam akademisyenlere çok yüklendim. Adam İlahiyat Fakültesinde prof. Saçma bir şey bu arada. İlahiyat Fakültesinin sadece İslami şeyleri anlat. Sadece İslami anlatmıyor gerçi. Ufak tefek değiniyor da diğer dinlere de. Tamamen İslam'ı anlatmıyor aslında ama %95 İslam'ı anlatıyor. Sanki bir tek ilahiyat İslam'mış gibi. İlahiyat Fakültesinde prof. Adam Kur'an'ı yalanlıyor ya bazı noktalarda ve bunu dil cambazlığıyla örtbas etmeye çalışıyor. Kanka dini bile doğru öğretemiyorsunuz ya. Bütün kaynakları hazır olan, yeni güncelleme gelmeyecek olan, dini demin de İslamiyet. Sonuçta yeni bir güncelleme gelmeyecek artık. Yani 1400 yıldır noktalanmış bir mevzu. Bu konuyu bile tartışma haline getirebiliyorsunuz. Bu konuda bile bilmediğiniz çok şey falan olabiliyor. Zorlaştırıyorsunuz. Çok böyle girift bir şeymiş gibi lanse etmeye çalışıyorsunuz ki yaptığınız şeyin aslında iş olmadığı insanlar tarafından belli olmasın. O bir iş değil ya İslam'ı anlatmak. Ya da herhangi bir dini anlatmak bir iş değil. Bir meslek olmaması lazım yani. İşimizi düzgün yapmıyoruz. Yaptığımız şey ne olursa olsun. Ben de öğrenciliği düzgün yapmıyorum. Bunun suçlusu büyük oranda benim, evet. Ama bu sadece beni etkileyecek bir şey. Başka kimseyi etkilemeyeceği için ahkam kesebiliyorum yani. Onun dışında yaptığım her şeyin hakkını verdim. Ya ben değil sadece. Bunu benim başarım değil. Bu bizim neslin zorunluluğu. Çünkü rekabet o kadar yüksek ki, o kadar çok popülasyon var ki, o kadar çok nüfus var ki yapmak zorundasın ya. Çok iyi yapmak zorundasın. Yani mesela bir arkadaşımdan örnek vereyim. Çok eski bir arkadaşım, şu anda diyaloğum olan bir çocuk değil. Liseden bir arkadaşım bu arkadaş. Dansa merak saldı. Dünya danslarına. Çok iyi, o kadar iyi dans ediyordu ki ama yeni başladı diye, sektörde değil diye kimse iplemedi mesela çocuğu. Hala uğraşıyor bu arada. Ama işte adı duyulmuyor, duyulmayacaktır da. Çünkü o kodamanlar, o ensesi kalınlar o kadroları doldurdular. O önemli dansçı statüsünü bir şekilde, genelde hakkı olmayan bir şekilde aldılar. Böyle sıkıntılarımız var ya. Vallahi üzülüyorum. Yani şu hayvan, şu canı... <laughs> Şimdi anlatsam linçleneceğim. Anlatacağım ya. Bana ne, başıma ne gelirse gelsin. Sanki kaybedecek çok şeyim var. Şu hayvan hastaysa, açsa en büyük sebebi bu hayvanı koruyoruz diye, bu hayvanın haklarıyla uğraşıyoruz diye, bu hayvana mama parası diye ortalıkta gezenler var ya, onlar yüzünden.
Bu hayvanı korumanın en kolay yöntemi, en vicdani yöntemi nedir biliyor musunuz? Bu hayvanın burada olmamasını sağlamak. Bu hayvanın bu sıkıntıda olmamasını sağlamak. Burada olmayacak. Bu hayvanın yeri sokak değil. Sokak köpeği diye bir ırk yok. Sokak hayvanı diye bir hayvan yok. Hayvanlar doğada olur. Bu hayvanın doğada işi yoksa bu hayvan olmaması gerekir burada. Artık bilmiyorum ne kadar anlatabildim. İtlafı ne kadar yumuşatabildiysem artık. Benim bu söylediğimi ne zaman insanlar anlayacak biliyor musunuz mu? Thanos'un haklı olduğunu düşündükleri zaman, haklı olduklarını anladıkları zaman beni de anlarlar anca. Bu böyle düşünen herhalde 3-5 adamdan biriyimdir. 3-5 insandan da biriyimdir. Bir ara Jahrein herhalde böyle düşünüyordu. Ben gidiyorum aga. Korkma korkma Kenkis. Seni yok edeceğim derken tutup seni burada canice vahşeteceğim de katledeceğim anlamına gelmiyor. Kendine iyi bak, görüşürüz. Yaşadığım yer mesela KYK <clears throat> o kadar başıboş bırakılmış bir yer ki. Bizim binanın duvarı çatlak. Yani sıva çatlağı değil o. Ben inşaattan az buçuk anlarım. Aile işidir bizde. Hani sıva çatlağının ne olduğunu bilirim. Ama sıva çatlağı değil. Kolon çatlak. Betonarme yapı çatlak. Ve ben Kütahya'da yaşıyorum. Daha geçenlerde Simav'da bir deprem oldu. Korkutan bir deprem. Henüz yıkılmadığı için kimse umursamadı ha. Henüz yaşadığımız yer yıkılmadı diye. Kanka 12 kişi binmeyin ya bence. Hakikaten binmeyin yani. Kendimize göre bir şey bulamadık mı? İyi bari çıkmaya bahane oldu. Çok kötü benzin kokuyorsun ya. <laughs> Ne diyeyim ki? Kanka bu işler burada tutmuyor artık, anlayın amına koyayım. Aynı dükkanı <clears throat> 10 kere 12 kere el değiştirdiniz ya. Öğrencide para var sanki. Kavurma yiyecek. Yakın <laughs> bir zamanda benzinim bitecek. Tak diye kalacağım böyle, inanıyorum artık. Yok ya, daha var benzinim artık. Aa! Burayı da anasını satayım. <coughs> Açtınız, kullanmıyorsunuz. Bir bakalım. Oha. Neyse ya, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ya kapat. Kapat amına korum ya, kapat. Motokara'nın bu bölümünde de bu haftaki dertlerimiz, son zamanlardaki sıkıntılarımız, aklımızdan geçen olumsuz negatif şeyleri kustuk.
Böyle oldu yani bugün de. Sağlıcakla kalın. Selametle.